Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiş'in Emekleri. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur versin inşallah. Rabbim evlerinize bet bereket, sağlık, sıhhat, afiyet versin. Hanımlar bugün e, bulut kiremit deseni yapacağız. Tuğla deseni yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Şöyle mavi ve beyaz bir ip tercih ettim. Biraz daha mavimiz açık mavi. Ee, Bismillahirrahmanirrahim deyip bu bebek e, yeleklerinde, hırkalarında e, güzel bir model hanımlar. İstediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Biraz da bebekler için battaniyelerde falan kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. Hemen şey atıyorum. İlmek. E, iki, dört, beş, altı, yedi. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz tane bir ilmek atacağım. otuz ilmek yeterli. Hemen tığ, e, şişnomda üç buçuk numara. İstediğiniz yünle yapabilirsiniz hanımlar. Ben model çıkartacağım sadece. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Haroşa yapıyoruz. İki diş haroşa yapacağız. Bir gidip geleceğiz. Ee, bunu üç diş de yapabilirsiniz alt kısmını. Hemen tığımı ilmeklerin arasından alıp şişimi alıyorum. Bu düz olarak haroşa yapıyorum. Benim haroşalarım hep düz. Ee, bu şekilde hemen bir sıra bir diş haroşa olana kadar yapıyoruz. İsterseniz üç diş haroşadan sonra da katabilirsiniz bulut kiremitlerine, şey pardon tuğlalarına. Bu da çok güzel bir model. Bebeklere yakışacak bir model. Ee, bunu inşallah bu modeli değerlendireceğim hanımlar. Bebekler için falan hırka yapabiliriz, yelek yapabiliriz. İnşallah ilerleyen günlerde yapmak istiyorum. Şöyle bakın, bu taraftan da ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinciyi de düz olarak örüyorum tekrar. Hepsini başa kadar bu şekilde düz örüyorum. Gördüğünüz gibi hepsini düz. Hadi bakalım başa kadar hepsini düz yapalım tekrar.
Bir sırada gidip gelelim. İki tane iki diş haroşa olsun burada. Bu sıramı da tekrar düz örüyorum maviyle. Bir diş haroşam güzel görünmeyecek. Onun için bir sıra daha öbür taraftan da düz yaparak geleceğim. Hadi bakalım başa kadar düz. Şimdi bu sırada da tekrar düz yapıyorum. Başa kadar hepsini düz yapacağız. Ondan sonra beyaza geçiş yapacağız. Haydi bakalım başa kadar düz. Şimdi de beyaza geçiş yapıyorum. Şöyle ilk ilmeğimi bir kere örüyorum burada beyazla. bir, iki, üç, dört tane beyaz ördüm. Maviyi örmeden alıyorum bir kere. bir, iki, üç tane örüyorum. Maviyi tekrar örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Hep tamamını düz yapıyoruz hanımlar. Bakın. Şuraya mavimi bağ, maviye bağlayacağım beyazı. Tekrar maviyi örmeden alıyorum. bir, iki, üç düz yapıyoruz. Tekrar mavi örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Tekrar mavi örmüyorum. bir, iki, üç. Mavi örmüyorum. Geri kalan hepsini beyaz örüyorum. iki, üç, dört. Buraya dört denk gelecek. Bir tanesini kesiyorum burada. Şöyle olacak. Kaydırma yapacağız çünkü sonra. Şöyle tekrar mavimi örüyorum düz. Haroşa olarak örüyoruz. Şey, beyaz, pardon beyazımı örüyorum. Ördüm beyazlarımı. Tekrar yeşil ipimi bu tarafa alıp mavi alıyorum. Tekrar beyaz. üç tane beyazımı ördüm. İpimi bu tarafa aldım. Maviye alıyorum. Şişimi örmeden. Tekrar maviyi alıyorum. İpimi bu tarafa alarak mavimi örmüyorum. Düz örüyoruz. Haroşa öreceğiz. Tamamını modelimizin haroşayla gidiyor. Tekrar örmeden aldım ve dört tane beyazımı sonda örüyorum. Şöyle beyazımı ördüm. Şu ipimi bir sabitleyeyim. Şimdi döndüm hanımlar ön yüzüne. Şöyle kenar ilmeğimi tekrar şöyle örmeden aldım. iki, üç, dört tane beyazımı tekrar ördüm. Mavi örmeden alıyorum. bir, iki, üç maviyi örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Mavi örmeden alıyorum. bir, iki, üç. Mavi örmeden alıyorum. Arka yüzünden de tekrar hepsini düz örüp mavi örmeden alıp başa kadar geliyorum. Maviye geçiş yapacağız. Bakın bu şekilde maviler çok güzel duruyor aralarında. Tekrar kenar ilmeğini örmeden aldım. Beyazını örüyorum. dört tane. Maviyi ipimi bu tarafa aldım. Maviyi örmeden alıyorum. Ters kısımdan ipi bu tarafa alıp maviyi öyle alıyoruz. Bakın ip bu tarafa aldım, maviyi aldım. İpimi öbür tarafa geçirdim. Tekrar düz örüyorum. Bakın ip bu tarafta, maviyi aldım ve ipimi öbür tarafa alıp düz örüyorum. Mevlüt var, ilahi okunuyor dışarıda. Çok güzel bir model. Benim çok hoşuma gitti. Sizler de bebekler için kullanabilirsiniz. Biraz da battaniye ve bebeklere. Şimdi hanımlar şu kenar beyazımı bırakıyorum artık. E, maviye geçiş yapacağız. Hep beraber. Şimdi mavimizi artık düz öreceğiz. Haroşa örmeyeceğiz. Bir sıra düz örebilirdik aslında ama geçti artık. Şuradan düz örüyoruz artık. Öbür tarafta mavimizi ters yapıp geleceğiz. Bakın şimdi bunları da örüyorum artık. Hepsini örüyoruz. Düz. Öbür tarafa kadar hepsini düz örüyorum. Şöyle ipimi de düz gelecek şekilde ayarlıyorum. Hepsini düz örüp başa kadar gidiyorum. Bakın. Çok güzel bir model. Harika duruyor hanımlar. Tekrar ördüm. Şimdi arka kısımlar hepsini ters yapıyorum. Mavileri. Bu şekilde. Hemen iki sıra yapıyoruz. İpim bu tarafta. Şimdi takıp çekiyorum. Ters. Maviler ters ve düzden olacak. Beyazlar sadece düz olacak. Alt kısmına haroşa olarak başladık. Bakın bu şekilde başa kadar ters gidiyorum.
Başa kadar geldim. Bakın en sonunda mavi örüyorum. Şimdi beyaz ipime geçiş yaptım. Kenardan bir tane beyaz yapıyorum. Bir dakika geldiğimizde bu da beyaz olacak. Bir tane mavimi alıyorum. Bir, iki, üç tane beyaz yaptım. Bakın artık yerlerini değiştiriyorum. Bir mavi, bir, iki, üç. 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 Mavi aldım. bir, iki, üç. Mavi aldım. bir, iki. Bakın bu şekilde hanımlar. Hemen bunu tekrar döndüm. Şu şekilde beyazımı düz ördüm. İpimi benden tarafa aldım. Mavi aldım. bir, iki, üç. Tekrar ipim benden yana mavi aldım. bir, iki, üç. Benden tarafta mavi aldım. bir, iki, üç. Haroşa yapıyoruz. Beyazımız haroşa olacak. İki taraftan da düz. bir, iki, üç. Tekrar mavi alıyorum. bir, iki, üç. Tekrar mavi aldım. bir, iki. Sonda bu alt sırada dört tane beyazımız olacak. Üst sırada iki tane olacak. Tekrar bir sıra daha haroşa yapıyoruz. Döndüm. Şöyle beyazımı ördüm, maviyi aldım. bir, iki, üç. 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 Maviyi aldım. Zaten birkaç defa ördüğümüzde modelimiz net ve güzel çıkacak. Bakın bu şekilde bile çok güzel çıktı. üç. Hemen maviyi aldım. iki beyazımı daha örüyorum. Döndüm. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir beyazımı ördüm. İp benden yana maviyi alıyorum. Tekrar düz. Yani haroşa yapıyoruz. Benden taraf ip çevirdim. Benden taraf ip mavimi aldım.
Uzun tutuyorum ki iyice anlayın diye kesmeden videomu duraklatmadan tamamını anlatayım istiyorum. üç mavi aldım. Şimdi bu sıramızda da beyazımız bitmiş oldu. Şimdi maviye geçiş yapıyoruz. Şöyle mavi ipimi aldım. Tamamını artık düz yapıp öbür taraftan da ters yapıp geleceğiz. Bakın. Tamamını düz yapıyoruz bakın. Çok güzel, dediğim gibi bebeklere yakışacak bir model. Model battaniyesi harika olur. Hem kolay hem basit hem de gösterişli bir model. Hepsini düz örüyorum başa kadar. Tekrar maviye bu taraftan ters yapıyoruz. Ters kısımdan başa kadar ters yapıyorum. Bu şekilde başa kadar ters. Şimdi artık şu alt sırada ne yapmışsak aynısını yapıyoruz. Tekrar göstereyim hanımlar. Şöyle dört tane burada beyazımız olmuş olacak. Bir dakika geldiğimizde bu da beyaz olacak. iki, üç, dört. Sonra mavi örmeden alıyorum. bir, iki, üç beyaz. Mavi örmeden aldım. bir, iki, üç beyaz. Mavi örmeden aldım. bir, iki, üç beyaz. Mavi örmeden aldım. bir, iki, üç beyaz. Bu şekilde başa kadar. Gene arka kısım, şey sonunda dört tane beyazımız. dört beyaz. Şimdi bu şu alt kısımda ne yapmışsak aynısını yapıyoruz. Hepsini düz örüyoruz haroşa. Ve mavimi örmeden aldım tekrar. Tekrar düz. Haroşa. Mavi örmeden aldım. üç mavi örmeden aldım. Başa kadar bu şekilde. Gördüğünüz gibi kenarda dört tane tekrar beyazım oldu. Şu alt sırada ne yapmışsam bu şekilde hanımlar. Gerçekten çok güzel bir model. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Ben çok beğendim modeli. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Şimdilik hoşça kalın. Safiş'in el emeklerinde kalın. Allah'a emanet olun.